Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha birlikteyiz. Bugünkü arkadaşımız Derya Aydın. Derya hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Derya ile şimdi arkadaşlar 3. dersimiz çıkacağız. Derya 0 geldi arkadaşlar. İlk iki dersinde 0 olduğunu gördük ama ilk iki derste bayağı biraz bir mesafe kat ettiğimizi düşünüyoruz. Üçüncü dersimizde de video çekelim dedik. İleriki derslerimizde, son derslerimizde de bir daha çekme imkanımız olursa hem mukayese etmiş oluruz. Üçüncü ders performansımız ile atıyorum 12. dersi çekeriz değil mi?
Evet.
Aradaki farkı gözlemleriz. Gözlemleme imkanımız olur. Derya'cığım buraya geliyorsun sınav günü nüfus cüzdanıyla birlikte. Kimliğini nüfus cüzdanını komisyon başkanına veriyorsun.
Hı hı.
Şöyle yaklaştırıyor seni, bir tabletle fotoğrafını çekiyor. Başla kızım diyor. Motor kaputunu açarak başlıyoruz. Buyur, motor kaputunu açabilirsin.
Başlayayım mı?
Ben daha önceki derslerimizde göstermiştim. İki derste ama yanlış hata yaparsan ben desteklerim seni. Tamam mı? Bildiklerini sayarsın. Şuradan başlayalım Derya. Şu neydi kızım?
Motor suyu, cam suyu, motor, motor yağı kapağı,
Evet. Evet. Yağ ölçüm çubuğu.
çubuğu, akü, hidrolik şey, pardon hava filtresi,
Hı. Evet. O hava filtresi. Şu hidrolik yağ şu.
hidrolik kapağı, evet,
Değil mi? Şuradaki neydi? En sondaki sigorta kutusu.
sigorta
Şu radyatör kapağımız. Burada radyatörümüz var. Onun kapağı. Kapatıyoruz şimdi. Tamam. Bel hizamızı getirdik. Tamam, şu lastiklerimize bakarak şöyle tekmeliyoruz. Diğer lastiğimize bakalım. Şimdi bagajımıza geçiyoruz Derya. Açtık bagajımızı. Hı hı. Şu ara bölmeyi kaldırıyoruz. Şimdi neler var?
yedek lastik, çeki demiri, çeki demiri, kaldıran değil mi?
Evet. Demiri şu. Şu çeki demiri. Şu bijon anahtarı. Hı, aynen bijon.
Can anahtarının
O lastikleri sökmeye yarıyor. Bijon anahtarı.
şu.
Heh. Ortadaki kaldıran kriko. Adı üzerinde kriko.
Hı hı.
Kaldırıyoruz. Aracımızı kaldırmaya yarıyor.
Bir anahtarının da kolu.
O da kolu. Krikonun kolu. Kapattık. Burada ne var?
Üçgen reflektör.
Evet.
Can ilk yardım tüpü, yangın söndürme tüpü.
İlk yardım seti. Yani içinde ilk yardım malzemeleri var. O da yangın söndürme tüpü diyoruz. Kapatıyoruz. Diğer lastiklerimize bakıyoruz. Soldaki. Evet. Direksiyonu aracımıza geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, aracımızın içine bindik Derya arkadaşımızla. Hoş geldin tekrar Derya'cığım.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi Derya ile dediğimiz gibi arkadaşlar 3. dersimiz eksikleri yanlışlar olabilir. Ben genelde şey yapacağım, destek vereceğim. Aracımızı bindik mi Derya'cığım, dış tanıtımı yaptıktan sonra bu şekilde başlıyor sınavımız. Komisyon üyeleri de geliyor. Ben senin arkanda oturacağım.
Hı hı.
Burada komisyon başkanımız olacak. Arkasında da yardımcısı. Ön hazırlıklarımızı yapalım kızım diyecekler. Ön hazırlığımızı yapıyoruz. Emniyet kemerimizi şuradan takalım. Önce koltuğumuzu da şöyle debriyaja göre ayarlıyoruz. Şöyle bir debriyajı bas bırak bakayım. Tamam. Koltuk ayarımızı da yaptık. Aynalarımız tamam mı?
Evet.
Tamam. Şöyle yarım kontak yapıyoruz Derya. Bu şekilde başlıyor iç tanıtımla. Bastık kontağımızı çevirdik. Işıkları yaktık değil mi?
Hı hı.
Şimdi bak orada i20 aracımız. Hyundai'da tüm araçlarda da bu ikonlar aynıdır zaten, şu ışıklar. Sarı olan motor arıza ışığı.
Hı hı.
Bak altındaki neydi? Akü.
Akü.
Yanındaki yağ göstergesi.
Yağ.
Tamam, kendin say geri kalanını. Ben sana geçen ders göstermiştim. Bakalım bildiklerinizi.
Bu devir dönme elektronik yol bilgisi.
Yol bilgisayarı
Bu el freni.
çekik olduğunu gösteriyor. Bu da kilometre saatimiz değil mi?
Bu da kilometre.
Sol kol ne işe yarıyordu Derya'cığım?
Bu sinyal verme.
Sinyal ve farlar değil mi?
Böyle selektör yapıyor.
Aynen, sinyal ve farlar. Bu da silecek kolumuz.
Pardon. Bu da aynalar.
Vitesi, aynalarımız, dış dikiz aynalarımız oradan ayarlanıyor.
6 ileri bir geri.
Vitesimiz aldık.
7 tane.
Pedalları soldan sağa şu ayağınla göstererek sol ayağınla.
Debriyaj, fren, gaz.
Gaz çok güzel. Bu da dörtlülerimiz.
Hı hı.
İç aydınlatmamızı sorarlarsa bu. Bu da iç dikiz aynamız. Tamam mı Derya'cığım? Şöyle bir iç tanıtımını yaptıktan sonra şimdi artık hazırsan buyur. Çıkabilirsin diyorlar. Önce bir ne yapıyoruz? Şöyle bir debriyajı da freni de basalım. İkisini de bastık mı?
Evet.
Çünkü burası eğimli. Bu yol biraz eğimli.
Doğru.
El freni indirdiğimizde eğer freni basılı olmazsa ayağımız, aracımız akmaya başlar. Harekete geç. İkisini basılı tutuyoruz. Boşalıyoruz önce bir vitesimizi. Güzel.
Boş.
Kontağımız zaten yarım çevrilmiş durumdaydı. Şu anda bir kademe kaldı çalıştırmak için.
Hı hı.
Bir kademe daha çeviriyoruz. Motorumuzu çalıştırdık. Çalıştırdık değil mi?
Hı hı.
Hem debriyajda hem frende ayağımız, iki ayağımızda.
Hı hı.
Sol sinyalimizi yakıyoruz. Hadi bakalım. Tam sola kırıyoruz. Çünkü önümüzde araç var. Önümüzde bakıyoruz. Şöyle bir önümüzü kontrol ediyoruz. Yakınsa aracımız, öndeki araç. Sola kırdık. Son işimiz kaldı kızım. Ne? El freni bak. Son hareket el freni. Onu da indirdik mi? Yani bir alacağız tabii. Bir almamışız.
Bir de değilmişiz o bizden çıkıyor.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi salıyoruz ikisini de. Toparladık. Son anda arkaya bir daha bak. Şeridine girdin. Bu çıkışlarda hem arkayı hem önü bakarak çıkın. Tamam mı? Bir gözünüz arkada olsun yani. Şimdi Derya'cığım şeridimize çıktık değil mi kızım?
Evet.
Hızlanıyoruz.
Ne yapıyoruz? Bağırıyor bak aracımız.
İki aldım.
Tamam, güzel. Şöyle yapmak istediklerini, yapacaklarını kendin de anlatırsan güzel olur.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi şöyle bir daha bir 40'a geldik, bak motor sesi duyuluyor.
Bağırdığında
Bağırıyor. Ne yapıyoruz? Ayağımızı gazdan çekiyoruz.
bağırdığında debriyajı alıp üçe geçiyorum.
3'e. Şimdi ayağımızı debriyajdan çekip oraya rampaya koyabiliriz. Hiç bak acele şeyimiz yok. Debriyajla işimiz yok şu anda. Önümüzdeki araçta mesafemiz de iyi, değil mi?
Hı hı.
O da belli bir hızla gidiyor.
Evet.
Debriyajı ne zaman basacağız biz? İleride vites düşüreceğimiz zaman ya da duracağımız zaman.
Vites değişti.
Şimdi bak şu yol ayrımını geldik mi vites düşürebiliriz. Debriyajımızı basalım, 2'ye alalım. Çok güzel. Sağ sinyalimizi yakalım kızım, tamam mı? Debriyaj frenle de gidebiliriz. Kırmızı yanıyor zaten.
Tamam.
Ayağımız frende. Takip mesafesini koruyacak şekilde çok da yaklaşmayacağız. Çok da geride kalmayacağız. Yarım frende debriyaj full basılı. Biraz daha yaklaş. Süpersin. Burada durduk. Hemen ne yapıyoruz kızım? Bir alıyoruz. Tamam mı? Çünkü durduk.
Hı hı.
Bir aldık ve bekliyoruz.
Tamam.
Sinyalimiz de açık. Sağa döneceğiz. Yürüyoruz yavaş yavaş. Evet, biz de yürüyelim. Gaz verelim biraz. Hafiften gaz verdik. Çok güzel. Güzel dardan bir dönüş yapıyoruz. Ayağımızı gazdan çekelim. Sakince dardan. Evet, tekrar gaza geçiyoruz çıkarken. Hep bak böyle dönemeçlere, virajlara, kavşaklara girerken ayağımızı gazdan çekiyoruz. Çıkarken hızlanarak. Yine bağırtırıyoruz değil mi?
Evet.
Ne yapıyoruz bağırınca aracımız?
Debriyaja basıyorum.
Basıyoruz, 2 alıyoruz. Tamam. Şimdi yavaşça bıraktık debriyajı. Yine rampaya bırakıyoruz. Soldaki şöyle yanında bir rampa var şöyle.
Hı hı.
Pedal gibi sanki.
Hı hı.
Değil mi? Sanki dördüncü bir pedal varmış gibi orada. Orada ayağımızı dinlendiriyoruz. Çünkü sol ayağımız niye debriyajın üzerinde durmamalı? Hem kendimize zarar veririz hem aracımıza. Şimdi bak 3'e alabiliriz. Çek ayağını gazdan, bas debriyajı, 3'e al. Bağırıyor çünkü. 3'e. 1'e değil 3'e. Yavaşça bırak debriyajı. Yine rampaya al. Geç gaza. Böyle gidiyoruz. Şimdi nereye gideceğiz biz Derya'cığım? Daha önceki iki dersimizde şuradan dönmüştük değil mi?
Hı hı.
Tekrar sağa. Alıyoruz yine 2'ye. Debriyajı full bastık. Böyle gidebiliriz. Debriyajı bırakmayabiliriz. Buradan döneceğimiz için full bas debriyajı. Biraz da freni dokun. Yavaş da yani.
Dardan dönüyorum.
Daha yavaş. Aynen. Dardan. İyice yavaş. Şimdi freni bırak kızım. Freni bırak. Tamam. Böyle gidebilir. Bak debriyajı hiç bırakmaya gerek yok. Çünkü Aracımız kendi akıyor gidiyor bakın. Değil mi? Debriyajda gidiyoruz.
İki de olduğu için.
Hatta şu anda git arkasını yanaş, dur, boşal, ayağını dinlendir, yaklaş ama. Önce yaklaş. Onlar daha park yapıyor çünkü. Burada durduk yavaşça. Çok güzel. Aldık boşa. Sol ayağını bırakabilirsin. Dinlenebilirsin. Sıra bize geldiğinde paralel parkımızı sen kendin anlat bakalım. Anlatmaya çalış.
Tamam.
Neler yaptığımızı şu iki derste. Değil mi? Aşağı yukarı üçer, ikişer, üçer park yaptık.
Yaptık.
6 park falan yaptık yani. Üçer tane paralel parkımız var.
Yaptık, evet. Tamam.
Şimdi kendin bakalım bilebilecek misin? Bilemezsen de ben takviye destek veririm yani.
Tamam.
Evet Derya'cığım, paralel parka geldik kızım. Ne yapıyoruz? Anlat bakalım kendin.
Sağ sinyal veriyorum.
Bir aldık.
Bire alıyorum.
Evet. Küçük küçük git bakalım.
Yavaşça ikinci, en arkada, en öndeki duvara geçeceğim.
Kelebek camını denk getiriyoruz değil mi? Hı, tamam hadi bakalım.
Kelebek camını. Pardon, denk getirdim.
Hadi güzel bir park bekliyorum senden. Manevralara da şaşırmayacağız değil mi? Direksiyonlarımızı ne zaman nereye kıracağız? Bak biz şimdi mesela nereye bakıyoruz Derya?
Kelebek camı geldi.
Yönümüz neresi? Sağ taraf bakıyoruz değil mi?
Evet, sağ.
Demek ki ilk hareketimiz direksiyon sağ olacak demek.
Sağ tarafa dönüyorum.
Heh. Bunları genelde karıştırıyor arkadaşlarımız. İlk başlarda normal tabii, doğal. Nereye bakıyorsak oraya kırıyoruz.
Tamam.
Kırdık. Şimdi nereye bakıyoruz?
Şimdi buraya bakıyorum.
Sol dikiz aynasından
İkinci dubayı teğet geçeceğim şimdi.
teğet hale getireceğiz. Aynen. Silme silme böyle ikinci duba. Çok aralıklı oluşturmayacağız değil mi?
Hı hı.
Evet, süpersin, harika.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz kızım?
Şimdi sola 1,5 tur.
Direksiyonumuzu 1,5 tur. Aynı. Yani tekerleri düzlüyoruz. Şu hareketi yapmakla tekerleri düzledin sen şimdi. Kaldırımı yaklaşıyoruz, tamam mı? Nereye bakıyoruz Derya'cığım?
Şimdi sağ.
Bu aynamızın, dış dikiz aynamızın köşesine şu kaybolmayacak şekilde görüyoruz üçgenin içinde değil mi?
Aynen. Evet.
Aynen, tamam. Şimdi ne yapıyoruz Derya'cığım? Sola değil mi? Bu artık böyle hani içeri alacağımız için sola kırıyoruz aracımızı.
Evet.
Üst aynadan bakıyoruz. Çizgiye ulaşıyor mu? Evet, çok güzel ulaştırdık. Bundan sonraki işimiz paralel hale getirmek ve ön tekeri de çizgiye ulaştırmak.
Paralel oldu. Tamam.
Biraz daha gelelim ki tam paralel olsun. Tamam. Şimdi ön teker garanti.
Farkında ol. Evet.
Görmüyoruz ama paralellikten garanti olduğunu anlıyoruz.
Evet.
Çıkış hazırlığı yapıyoruz Derya'cığım şimdi.
Sol sinyal veriyorum.
Sol sinyalimizi yaktık. Aldık bire.
Bire geçtim.
Tamam, güzel. Kontrollü bir çıkış yapıyoruz yavaş yavaş. Freni bırakalım. Sağ debriyajda bir daha bas debriyajı full.
Şuradan dön.
Sağ heh. Sağ debriyajda. Debriyaj burada bir nevi gaz fren görevi görüyor böyle yavaş hareketlerde. Bastım mı yavaşlar. Bir daha duralım burada Derya. Durduk kızım. Bizi alıyorsun komisyonu ve beni.
Size alıyorum. Hı hı.
Sol sinyale devam ediyoruz. Heh, devam. Hadi bakalım. Bundan sonraki işimiz L park. Evet Derya'cığım. L parka geldik kızım. Ne yapıyoruz kızım burada? Sağ sinyali yakıyorsun.
Sağ sinyal yak.
Ortalıyorsun şöyle, tamam mı? Heh. Çok sola yanaşma. Sola yanaşırsan ucunu vururuz. Buraya bakıyoruz değil mi kızım? Heh.
Evet, bunu geç.
Kelebek camında şey kaybediyoruz bu sefer. Kaybettik mi?
Evet, kaybettim.
İyi. Şimdi sağa kırıp girelim şimdi.
Bak, dubayı çarpmadan değil mi?
Hı hı.
Güzel. Dubayı kurtardığından emin oluyoruz.
Kurtarıyor.
Kurtardık. Şimdi artık sol tarafı bakıyoruz. Sol dikiz aynasından. Dubamızı, yani daha doğrusu aracımızın kenarını çizgiyle paralel hale getiriyoruz değil mi? Şu dubanın devamındaki çizgiyle paralel hale getirene kadar geliyoruz.
Hı hı.
Evet. Paralel yaptık. Duruyoruz. Tamam. Düzeltiyoruz şimdi. Biraz da şöyle karşıya da bakın. Hep oraya bakarsanız aracı fazla içeri sokarsınız. Burnunu kaçırırsınız sola doğru. Arada bir karşıda bakın yani.
Tamam.
Bak tam dik oldu değil mi aracımız karşıya bakıyor.
Şu an dik, evet. Şimdi geri.
Şimdi bak artık arkaya bakmıyoruz. Önümüzü, arkamız sağlam zaten düzgün. Önümüzü hizalıyoruz, duruyoruz. Tamam. Çok da geri gelmiyoruz.
Şu an iyi.
Arkada dubalar olacak sınavda.
Tamam.
Parkımız bitti diyoruz, tamam mı?
Tamam.
Çıkış hazırlığı yapıyoruz şimdi Derya'cığım. Aldık bire.
Zaten birdeydi gerçi.
Aynen. Geri geri, pardon, o geri vitesteydi biraz önce.
İleri.
Biri aldık.
Evet, biraz.
Şimdi düz çıkıyoruz. Aynamızı hizalar hizalamaz.
Geçtiğinde kıracağım.
Hemen kırıyorsun şimdi. Şöyle uzanıp oraya da bak. Kurtarıyor mu? Aferin. Böyle uzanarak bak.
Kurtarıyor.
Kurtardı. Süpersin. Harika. Toparladık. Burada durduk yine Derya. Duruyoruz kızım. Bizi alıyorsun. Beni ve komisyonu.
Hı hı.
Sol sinyalle devam ediyoruz. Hadi bakalım. Devam. Bundan sonraki işimiz geri manevra. 25 metre.
Hı hı.
Evet Derya'cığım, parklarımızı bitirdik değil mi kızım? Geldik 25 metre geri manevraya.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Sağ sinyali yakıyorum.
Yapıyoruz. Güzel. Şu iki dumanın olduğu yerde çizgiyi hizalayarak duruyoruz değil mi?
Evet. Buraya debriyajla mı gideyim?
Tabii tabii, full bas debriyaja. Debriyaja gidiyoruz bak zaten. Yavaş giderken debriyaja basabilirsiniz. Burada duruyoruz yavaşça.
Tamam.
Tamam. Vitesimizi geri alıyoruz değil mi?
Hı hı.
Sinyal kapatabilirsin Derya. Gel kızım ya, böyle aynaya bakarak. Kontrollü şöyle iki tarafı da bakıyoruz, tamam mı? İki tarafı da bakarak geliyoruz yani. Bir tarafa doğru yanaşıyorsan, oraya doğru yaslanıyorsa aracın aksi istikamette direksiyon, ama şu anda gerek yok. Dümdüz geliyoruz bak. İki tarafı da bak, işte bak oraya bak, tamam mı? Heh. Yeterli. Çok güzel. Şimdi Derya ne yapıyoruz kızım? Kalkış hazırlığı. Sol sinyal çok güzel. Devam ediyoruz. Debriyajı tutuyoruz.
Tuttum.
Gaz veriyoruz biraz. Toz toz tamam. Acele etmiyoruz. Arkadaki araç kamyon geçsin. Şimdi tekrar baktık. Müsait. Dubai'ye doğru yaklaşıyorsun. Sol sinyalin açık. <clears throat> Devam et böyle. Yürü. Şimdi sen dönüşünü gerçekleştir. Dön. Tamam. Güzel. Çok güzel. Toparlıyoruz ve devam ediyoruz şuradan. Hızlanıyoruz tekrar. Ne yapacağız? İkiye alacağız değil mi?
Debriyaj.
Şimdi Derya'cığım bundan sonra ne var kızım? Ani fren. Ani fren yapmadan önce şuradan itibaren şuraya geçtikten sonra sağ sinyalimizi yakıyoruz. Şu araya giriyoruz. <clears throat> Burada dubalar olacak sınavda. Şu aradan devam edip 30-35'te gidiyoruz.
Hı hı.
Fazla basma.
Tamam.
Sinyali kapatabilirsin. İleride bir ani fren yapacağız. Devam et böyle. Evet. Yapıyoruz şimdi. Sert bir şekilde. Güzel. Şimdi kalkış yapıyoruz değil mi Derya'cığım? Ne yapıyoruz kalkarken?
Hı hı.
Sol sinyal, birinci vites. Hadi bakalım yavaş yavaş. Stop etmeden tutuyoruz debriyajı değil mi?
Hı hı.
Gaza geçebiliriz artık. Tekrar sağa döneceğimiz için çok güzel sağ. Buraya da yine debriyaj frenle, çünkü ana yola çıkacağız. Kontrollü çıkmamız lazım. Şöyle yolu görene kadar küçük küçük yürü. Minik minik. Baktık gelen var. Bir daha var gelen değil mi?
Hı hı.
Bekliyoruz. Şu mesafelerdeki araçları gördük mü bekliyoruz. Kamyoneti de bekliyoruz. Ondan sonra onu da bekleyelim. O da hızlı geliyor. Sonra hazırlık yap. Bir daha bakalım. Yolu görmeden çıkmayalım. Kamyondan göremiyoruz. Kamyon çekilsin, tamam mı? Çünkü biz direkt sağ şeride gireceğiz. Bak gelen varmış.
Evet varmış.
O buraya dönüyor. Çıkabiliriz Derya'cığım. Yürü bakalım. Çok güzel. Bak böyle bilinçli yaparsanız sakin olursunuz. Kalkışlarda da hata yapmazsınız. Tamam mı? Heh. Atıyoruz 2'ye hemen. Süpersin. Harika. Hadi bakalım. Birazdan 3'e de alabiliriz. Şimdi rampada olsun ayağın. Debriyajı bıraktın ya. Heh.
Evet, onu unuttum.
Onu unutma. Debriyajı da tutma.
Ayağım yoruluyor zaten debriyaj.
Tabii orada daha rahat dinlendirirsin. Ver şimdi gaza. Doğru. Sağ şeritten devam ediyoruz. Küçük bir kasisimiz var. Ne yapıyoruz kızım? 2 alıyoruz. Debriyaj frenle. Ayağımız frende. Yavaşlıyoruz iyice. Şöyle 20'ye düşürüyoruz hızımızı. 20 kilometreye düşürüyoruz. İkisini de bırakıyoruz daha sonra. Hem debriyajı hem freni bıraktık. Şu araç geçsin, acele etme. Bundan sonra sol sinyalimizi yakalım. Tamam mı?
Tamam.
Sol sinyali yak. Tekrar arkasına sol şeride geç. Sinyalimizi kapatmayabiliriz. Açık kalsın. İkinci viteste döneriz artık. Kavşağa geldik. Bak dönüşü şöyle yapıyoruz. Debriyajı full bastık. İkideyiz zaten. Ayağımız frende. Yarım fren. Bunun sağına veya soluna girebiliriz. Freni bıraktık. Çok güzel. Debriyajı tam bastık. Şöyle. Biraz daha sal freni. Tamam, aldık 1'e. Değil mi? Heh. Şöyle birazcık önü, şöyle biraz ön alalım. Bunlardan sonra çıkabiliriz diye düşünüyorum. Bir tık daha.
Zaten önce bizim çıkmamız gerekiyor değil mi?
Hı, çıkalım. Evet. Motoru da bekleyelim. Motor geldi çünkü. Kepçe de geliyor.
Yürü. Ver gazı. Yürü bakalım. Birazcık gaz ver. Toparla. Hemen toparla. Düzelt. Şeridine gir. Tamam, güzel. Atıyorsun 2'ye. Süpersin. Harika. Bak kalkışlarda gayet güzel değil mi? Debriyaj ayağımız iyi oldu mu? Bak mesafe vardı gerçi ama uzakta olduğu için çıkabildik. Debriyajı burada gerek yok Derya'cığım bu sefer. Çünkü 2 ile geliyoruz zaten. Hafif fren dokun kızım. Debriyajı basmadan. Fren dokundu. Şimdi bırak freni. Çok güzel. Gaza geçiyoruz artık. Ver gazı şimdi. Sol sinyalini yak. Şurada bir şey var. Sola geç. İçi dolu olabilir. Kapat sinyalini kızım. Soldan devam et. Soldan.
Devam.
Soldan devam et. Sol sinyali yaktın. Burada da çünkü bak traktör var.
Evet.
Kapat şimdi sinyalini. 3'e alabilirsin. Arkadan bize sıkıştıran hızlı gelen yok. Ayağını debriyajdan çek, rampaya koy. Devam et. 3'te devam et. Debriyajı tutma. Gaz ver biraz. Şöyle arada bir arkayı da kontrol et, tamam mı? Hızlı gelen araç varsa hızını arttır. Çünkü biz bir daha sağa geçmeyelim artık.
Tamam.
Oradan döneceğiz çünkü. Ne yapıyoruz kızım burada Derya? Basıyoruz debriyaja, sol sinyalini yaktın.
Sol sinyal.
Debriyaj fren yapıyorsun. 2'yi alıyoruz önce çünkü 2 ile karşıdan karşıya geçme ihtimalimiz var. Yavaşladık iyice.
Biraz sol tarafa kayıyorum.
Sola kır. Freni bırak. Gelen olduğu için durduk. Hemen ne yapıyoruz? 1'e. Tamam. Yavaş yavaş yürü bakalım.
Yavaş.
Çok güzelsin. Harika. Gaz ver. Hafif yürümeye geçti mi gaz ver. Bak geliyor araba değil mi? Heh. Biraz gazı dokunman lazım. Bu karşıya geçişlerde gaz verin yani. Tamam mı? Biraz seri olmamız, hızlı olmamız gerekiyor.
Onu başta yapamıyordum da şimdi biraz.
Bağırıyor. Alıyoruz 2'ye. Heh. Bağırıyor bak. 2'ye alman lazım. 1'le çıktık ya.
Evet.
Ondan 2'yi artık zorluyoruz yani. Ama dönüşü 2 ile yapabiliriz. Ne yapıyoruz Derya burada kızım? Sağ yavaşlıyoruz, debriyaj fren. 20'ye düşür yine hızını. Köşeye gelmeden. Heh. Şimdi bırakabilirsin. Hızını 20 kilometreye düşürdün mü debriyajı freni bırakıp dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Debriyajı bırak önce. Debriyajı bırak. Biraz gaz ver. Duracağımız için ne yapıyoruz Derya'cığım?
Bire alacağım. Bir de sağ sinyal.
Sağ sinyal. Yok, bire daha sonra sen bir dur. Sağ sinyali yak. Heh. Gel dura kadar. Erken biraz daha yürü. Şöyle dura kadar gel. Tamam, burada durduk. Duruyorsun, hizaladık.
Hı hı.
Ne yapacağını anlat bakalım.
Şimdi bire alacağım. Kalkış olduğu için de sol sinyal.
Sol. Hafif debriyaj salıyoruz.
Biraz hafif. Sonra birden frenle.
Şöyle kavramaya getiriyoruz bak. İyi değil mi? Bak kavram. Deneme yanılma yapıyoruz şimdi. Şimdi freni bırak bakalım. Bir deneme yanılma yap. Evet. Gittiğine göre debriyajı acele etmeye gerek yok. Heh.
Hı hı.
Şimdi gaza geçiyoruz Derya'cığım. Bas gaza kızım. Sinyal açık kalabilir. Atıyorsun ikiye, bağırıyor bak aracımız. Değil mi? Heh. Buradan oraya kadar bağırttıra bağırttıra gitmeyeceğiz.
Hı.
2'ye alacağız. Bol bol vites değiştireceğiz. Arttıracağız, düşüreceğiz. Şimdi de 1 alacağız. Bastık debriyajı full 1'e. Yavaşlıyoruz iyice. Şöyle küçük küçük birinci viteste sola bakarak Yavaş yavaş çıkıyoruz. Küçük küçük yürü daha. Minik minik yürü. Şöyle yola görüyorsun değil mi? Boş.
Çıkayım mı?
Çıkabiliriz. Boşsa çıkıyoruz. Evet. İki tarafta uygun. Düzeltiyoruz kızım. Hızlanıyorsun şimdi. Bir müddet soldan gidebilirsin. Karşıdan gelen yok. Çünkü şu yolun bozuk bölümünü geçelim. İki alalım tabii. Tamam. Şimdi sağa geçeceğimiz için sağ sinyalimizi yakıyoruz Derya'cığım. Şeridimize giriyoruz ve devam ediyoruz. Kapatabilirsin artık sinyali. Tamam. Devam. Dümdüz gidiyoruz. Burada da bak, 3 alıp almamak sana kalmış bir şey. 30, 35, 40'la gidersen 3 almana gerek yok.
Yani gerek yok sanki.
Yavaş gidelim. Çünkü burada hem zemin çok düzgün bir yol değil.
Evet.
Kaplama bozuk. Ayağını gazdan çektiğin yolu takip ediyorsun.
Buraya virajla debriyajla dönüyorum.
Hemen dardan da debriyajı gerek yoktu ama bir dahaki sefere debriyajı basmana gerek yok.
Tamam.
Debriyajı basmadan döneceğiz, tamam mı? Debriyajı bastık mı hızlanıyor.
Tamam.
Şu anda yine rampada olsun ayağın solda. Şu an debriyajda işimiz yok yani. Oraya gidene kadar kontrolsüz kavşak var orada. Orada yine debriyajı basıp bir alacağımız için şu anda hala şeydir, rampada ayağımız.
Tamam.
Biraz sola al, çok yanaşma o. Otlara yanaşma fazla. Şimdi tekrar debriyajı bas full. Bir al, tamam mı? Bir. Bir birazdan lazım olabilir. Belki duracağız ama yavaş yavaş yürüsen. Küçük küçük yürümeye devam et. Bak oradan gelen var.
Bu sola dönecek.
O da yavaş yavaş yürü. Sal debriyajı yavaş yavaş. Süpersin, harika. Şimdi gaza geç, at ikiye. Veriyorsun ikiye hemen. Tamam, süper. <clears throat> Devam ediyoruz bu şekilde. Hızlanıyoruz. Çok sağa yanaşmıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ayağını gazdan çek. Gayet güzel. Sakince kırıyoruz sağa. Yol nereye gidiyor oraya. Yol nereye, biz oraya. Değil mi? Hadi bakalım. Hafiften gaz veriyoruz. Hala ayağımız rampada bak. Sol ayağımız. Debriyajda işimiz yok. Debriyajı şurada lazım olabilir. Işıkları gidene kadar. O buraya dönecek galiba. Doğru gitsen. Sol sinyalini yakıyorsun. Yani yaktın değil mi sol sinyali?
Hı hı, yaptım.
Debriyajı full bas. O gelmeden geçelim biz. Bas debriyajı full. Heh.
Bastım.
Böyle devam et. Daha freni basma. Şuraya yaklaş köşeye doğru. Burada dur. Tamam. Işığı görecek şekilde durduk. Ne yapıyoruz? Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Vitesimizi 2'de 1 alıyoruz. Eğim var burada Derya'cığım. Yine hafif debriyaj yapıyoruz kızım. Hafif debriyajı salar mısın? Minik. Tamam. Titresin. Titreşimi hisset. O sesin değiştiğini hisset.
Şu an evet.
Aynen.
Yeşil yandığında frenden çekeceğim.
Bak. Debriyajı sakın çekme.
Tamam.
Arkada araç var. Şu anda yarım debriyajda bu.
Tamam.
Aracımız öne gidecek pozisyonda. Freni bırakacaksın sadece sarıyı görünce.
Hiç heyecana, paniğe gerek yok. Aracın yürüyecektir zaten. Çünkü debriyajı çevirerek saldın değil mi?
Evet.
Bırak freni. Bak gidiyor zaten. Hiç paniğe gerek yok. Güzel. Gaz veriyoruz şimdi. Stop etmeden kaldırmanın yöntemi bu. Atıyoruz 2'ye. Vites de bakmayacağız bu ara. Onu da söyleyelim. Vites atarken hele ana yolda, tamam mı? Şimdi 3'e alabiliriz Derya'cığım. At kızım 3'e. Süpersin. Bıraktık. Yine rampada ayağın. Sol ayağın. Heh, tamam, böyle git artık. 3'te gideceğiz artık. Yani düşünsene hep burada ayağının debriyajda olduğunu.
Evet, çok yorucu olur.
Yorucu olur yani. Kendini de yorarsın. Aracı da zarar verirsin. Debriyajı tamamen serbest bırakıyoruz. Sol ayağımız rampada. Gözümüz şeritte. Zaten 3'teyiz. Bak burası yol şerit devam ediyor. Burada daha sinyale gerek yok. Sinyalimiz kavşağa yaklaştığımızda vereceğiz, tamam mı? Şu levhayı geçtikten sonra. Biraz hızlanabilirsin. Zaten kırmızı yanıyor. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Çok güzel. Vites düşürelim Derya'cığım. 2 alalım kızım. Böyle gidebilirsin debriyaj. Zaten yeşilde yandı. Yavaşça bırak debriyajı. 2 ile döneriz. Debriyajı sal bak. Hiçbir şey basma. Bak kendi haline bırak aracı. Hatta ayağın rampada olsun. Aa, bak sakince dön. Kendim fren yapıyor bak. Gördün mü bak.
Evet.
Debriyajsız daha güzel dönüyoruz. Ha. Toparladık. Daha güvenli, daha garanti. Biraz sol alalım. Park etmiş araçlardan uzak duralım. Kapıyı mapıyı açarlar belki, değil mi?
Hı hı.
Daha hala rampada bak ayağın, sol ayağın. Bak hiç bak. Debriyajda hiç işimiz olmadı bak şu an dönene kadar.
Evet.
Heh, o virajda da aynısı yani. Debriyaj var ya bak, debriyaj biraz daha kendine özgüveni olmayan, korkan, debriyajı kendini bir sigorta gibi, bir güvence gibi hisseden sürücülerin yapacağı şey. Hep debriyajda durmayacak ayağın. Sağ sinyalimizi yakıyoruz kızım. Basıyoruz debriyajı full. Şimdi basalım artık debriyajı. Ayağımız frende. Heh. Gidelim biz en başa koyalım. Tamam mı? Doğru git. Ha, buraya da girebilirdik ama biz en başa koyalım. Bir daha gideceğiz. Bir dersimiz daha var. Şöyle sağa doğru kırıyorsun. Şöyle uzan yine fazla lastiği kaldırma dikkat et. Freni bırak. Heh. Çok yanaşma kaldırma. Çarpmamamız lazım çünkü kaldırmada. Güzel bir duruş oldu. Tebrik ederim. Çok güzel. Hemen ne yapıyoruz? Önce bir boşa.
Boş.
Heh. Çekiyoruz el frenimizi düğmeye basmadan. Stop ediyoruz kızım. Heh. Debriyajı bırakmadan bir de bir alalım. Neyse tamam.
Bırakmadan bıraktım ama.
Olsun, önemli değil. Stop ettikten sonra sıkıntı olmaz. Şimdi pedalları da bıraktık. Her işimiz bitti. Ayaklarını geri çekebilirsin. Güzel bir sürüş oldu. Tebrik ederim Derya.
Teşekkür ederim.
Tabii bu üçüncü dersimizin performansı ama önümüzdeki derslerde şöyle 10-12. derste bir daha bir istersen video çekeriz, değil mi?
Hı hı.
O performansımızla Bugünkü performansımızı mukayese ederiz, karşılaştırırız. Arkadaşlarımız da görür. İzleyenlerimiz, kanalımızı takip eden takipçilerimiz de o aradaki farkı daha iyi hissedeceğiz. Kendini anlatacaksın orada. Bak burada genelde ben müdahale ettim. Çünkü öyle olması gerekiyor. Daha eğitimdeyiz. Yeni başladık çünkü. Güzel ama. Üçüncü ders performansın çok başarılı. Ben memnun kaldım açıkçası.
Evet.
Sen de kendini güvendikçe, kendine özgüven geldikçe daha iyi işler çıkaracağımızı inanıyorum. Bir sürücü adayı olarak görüş, önerin, yapmalarını tavsiye ettiğin bir şey var mı yani? Bir sürücü adayı olarak arkadaşlarımıza ne bileyim nasıl davranmaları gerekir, ne yapmaları gerekir? Var mı söylemek istediğin bir şeyler?
Yani ben olabildiğince yavaş ve kontrollü olmanın iyi olduğunu gördüm bu üç derste.
Evet.
Yani hızlı yapınca biraz stres olunuyor. O yüzden evet onu söyleyebilirim.
Evet. Acele etmememiz gerektiğini anladık değil mi? Sakin olmamız gerektiğini, sinyallerimize dikkat ediyoruz.
Evet. Evet.
Dönüşleri yaptık, takip mesafesini koruduk, güvenli bir sürüş yaptık mı zaten geriye parklar kalıyor. Parkları da iyice oturtturduk değil mi?
Evet. Evet.
Parklardan yana bir tereddütümüz yok. İnşallah tek seferde geçecek şekilde eğitim alacağız.
İnşallah.
O seviyeye geleceğiz Derya'cığım. Şimdiden sana ve tüm sınava girecek olan arkadaşlara başarılar diliyoruz. Bu ara kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Derya'nın da videosunu izleyiniz, like atınız, beğeniniz. Varsa yanlışlarımız, eksiklerimiz 3. ders performansı olarak bizim göremediğimiz, mesela ben bazen buradan pedalları göremiyorum arkadaşlar. Video sayesinde, kamera sayesinde görüyoruz. O tip yorumlar geliyor, eleştiriler geliyor. Güzel, aydınlatıcı, bilgilendirici, memnun kalıyoruz açıkçası. Ve onları da baz alarak, dikkat alarak sizin eleştirilerinizi, eğitimlerimize yön vermeye çalışıyoruz. Daha başarılı işler çıkıyor arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bu arada sizlere de. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Şöyle bir el sallıyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.